Yaklaşık bir on beş yirmi gün sonra dışarı çıkmış olabilirim ve ilk geldiğim yerin IKEA olması. Evden çıkarken açamadım çünkü çok yoğundum. İşlerimi hallediyordum. Ben şu an telif mi yiyorum acaba? Bir saniye. Ikea'ya yılbaşı temaları gelmiş bile. Bakar mısınız şu süslemelere, şu mumlara? Hem göstereyim size de fikir olsun böyle şeyler yapmayı düşünüyorsanız. Yılbaşında böyle masalar. Ve yılbaşı ağacı tabii ki olmazsa olmaz. Yalnız şu mutfağın güzelliğine bakın. Çok güzel bir mutfak. Bakın şunlardan alabilirsiniz. Böyle koymalık masanın üzerine yılbaşı süsleri. Sonra şöyle ışıklı süslerden alabilirsiniz. Fiyatlar da böyle. Mesela bu üçlü dekorasyon seti yirmi liraya düşmüş. Şu gayet uygun bence ve şey, hani kötü basit durmuyor. Güzel duruyor. Allah, <laughs> basit durmuyor dediğim an yıkılması. Ya bilmiyorum, hani yirmi liraya göre o gün kullanılabilir bence. Şu dekoratif aydınlatmalarda altmış dokuz doksanmış, yine bakmak isterseniz. Yine bir yılbaşı masası daha. Böyle salata kaplarınızın etrafında bu şey çamlardan dolayabilirsiniz. Bence çok güzel bir fikir. Veya böyle T V ünitenizin önüne koyabilirsiniz arkadaşlar. Böyle hediyelerinizi de koyabilirsiniz. Bana da hediye alabilirsiniz mesela. Böyle bir hediyeye hayır demem yani. Gayet de güzel olur. Ya da şöyle bir <laughs> hediye. Şaka yapıyorum. Neyse ama yani böyle çok güzel bence. Süslenmiş. Ya zaten ben bugün daha çok hani buraya geliş amacım yılbaşı temasını da görmenizi istedim biraz aslında Ikea'da. Hani size de fikir olmasını istedim. Çok fazla alacağım bir şey yok benim. Sadece bir çerçeve alacağız. Evde böyle birkaç bir şey değiştireceğiz. Fotoğraf falan çıkartacağız o yüzden. Ama onun dışında daha çok size göstermek için geldim. Şimdi yine yılbaşındaki temalarımıza bakalım. Şöyle bir süs de var mesela. Yine bakabilirsiniz. Bunun da fiyatı kırk dört doksan dokuz. Yine bu da kar küresi. Tamamen yılbaşı temalı. Böyle. Kar küresi görünce Ceroş aklıma geliyor. <laughs> O da çok seviyor.
Böyle bakabilirsiniz. Şu anda o kadar boş ki arkadaşlar. Gerçekten akşam saati geldik bilerek. Ve bakın bomboş IKEA. Ay bir tane daha yine harika bir yılbaşı masası gördüm. Hatta şu zamana kadar gördüm. En güzel yılbaşı masası bakın. Ben şurada bir yemek yiyeyim ya. Yemek hazır mı Katya? <laughs> Ben şurada biraz bir şeyler yiyebilirim mesela yani. Yılbaşında böyle bir masada geçirmek isterdik. Güzel. Hoş ama bakalım bu sene yılbaşında neler yapacağız. Mesela şöyle yine sandalyenin arkasına bir süsleme yapılmış. Çok güzel. Durun ön kamerayı kapatayım da arka kameradan daha net göstereyim size. Şöyle bir süsleme yapılmış. Yine yılbaşı ağacımız çok güzel. Aa, bundan yengem almıştı. Böyle tepesine takmışlar ağacın. Ha, bu arada çam ağacı ne kadar? <laughs> Çam ağacı yüz otuz dokuz lira. Mesela bu boy bir ağaç düşünürseniz fiyatı yüz otuz dokuz lira. Bence gayet ideal bir boy. Gayet güzel bir boy. Bakın burada ne gördüm? Kendi kapı süsümü. Bir vlogda paylaşmıştım, görmüştünüz. Onu gördüm. Şimdi devam ediyoruz gezmeye. Bizim almak istediğimiz çerçeveler bunlar da arkadaşlar. İşte annem bundan koymak istiyor salona, bu tarz bir şey. Bakın şu an hatta yine yılbaşı için güzel resimler eklemişler. Bunun fiyatı da yetmiş dokuz lira. İşte içine bizim Gökhan'la resimlerimizi koyarız. Abimin, işte annemin falan böyle aile resimleri güzel olur gibi düşündük. Hatta şurada bakın. Şöyle bakalım. Bunları bir beğenirsek alacağız. Bunu gayet beğendik, alıyoruz. Artık fotoğrafları çıkarıp düzenlemesini de yaparız. İşte benim makyaj masam. <laughs> Yani istediğim makyaj masam. Düşmemiş, artmış. altı yüz elli dokuz olmuş. Anne farkında mısın? Her gelişimizde artıyor. Bakın yine böyle masa içinde çok güzel.
Değerli müşterilerimiz, restoran bölümümüz on beş dakika içerisinde kapanacaktır.
Şu sehpa da çok hoşuma gitti. Çok şık gözüküyor. Ve mutfak bölümüne geldik. Son zamanlardaki ilgi alanım. Bu düzenleyiciler de çok güzel oluyor ya arkadaşlar. Ikea'daki. Direkt bütün kalabalığınızı alıyor. Bakın bu da sepet. Böyle bir sepet. <laughs> Hoşmuş. Şu ufak kesme tahtaları da çok tatlı değil mi arkadaşlar? Hani hemen pratik alıp bir şey kesmek için. Normalde büyükleri var bende de. Ama bu böyle iki renkmiş. Yani şu rengi de sevmedim ya. Bir garip duruyor. Bunlar da istediğim gibi değil. Neyse şundan bir tane alalım madem.
Şu kesme tahtalarını da aslında ben daha çok sunum için düşündüm. Hani şöyle kahvaltıda peynirleri dizmek için düşündüm. Bunlardan da bir tane alacağım. Bu arada bunun fiyatı otuz iki doksan dokuz. Şunun, onu demin söylemiş olabilirim size. Bunun da fiyatı ufak pratik olan on iki doksan dokuz. Bilginiz olsun. Bir tane de bunu alıyorum. Yine bir şey kesebilirim. Ama daha çok hani ben dediğim gibi sunum için düşündüm. Bakın böyle yatağın üzerine yine süslemişler. Bu arada ben size bugünkü kombinimi de göstereyim. Hazır bir boy aynası bulmuşken şöyle İspanyol bir alt giydim. Bunu zaten gördünüz. Bu da yine söylediğim triko takım, geçen videomda göstermiştim. Böyle oldu kombinim. Gayet basic bir alışveriş IKEA kombini oldu. Hafif de bir makyaj yaptım. Halka küpelerimi falan taktım. Böyle. Burayı da çok güzel yapmışlar. Bildiğiniz ev gibi ya. Şu ahşap mobilyaları da aslında beğeniyorum ama burası mutfak. Ay ben burayı çok sevdim ya. Bildiğiniz ufak bir ev gibi yapmışlar.
Değerli müşterilerimiz, sizlerin ve çalışanlarımızın sağlığı için alışverişiniz boyunca maskenizi kurallara uygun bir şekilde kullanmanızı ve çıkarmamanızı önemle rica eder.
Tepsi alacaktım ama şöyle bir tane model var. Fakat işi, içi ahşap. Yani şöyle yani içini sürekli ciflemek, temizlemek mi gerek? Bir de hani içi de ahşap olsa daha iyi olmaz mı? İçi niye böyle? Şurada var full ahşap olan ama o da yatak tepsisi. Yani şu şekilde. Yatakta kullanılıyor. Hani bundan da alırız da şu an ilk etapta ona gerek yok. Normal bir büyük bir tepsi istiyordum misafirler için falan. Şu falan var çünkü bende. Şöyle ama onu artık internetten falan bakarım, bilmiyorum. Ay bu çok güzelmiş. Gold. Anne aradığım tepsi. <laughs> Yeni gelin itemi. Gold.
Değerli müşterilerimiz, mağazamızın kapanmasına yirmi beş dakika kalmıştır.
Bu da güzel aslında ama. Aa.
Kasalara doğru ilerlemenizi rica eder, iyi akşamlar dileriz.
yirmi beş dakika kalmış, duydunuz mu? Acele acele. Aa, şurada var bir tane. Yuvarlak bu da ya. Güzel değil.
Şunlardan biliyorsunuz vardı bende. Bir tane yengem hediye almıştı. Bir de farklı bir boy olsun. Şöyle bir şundan da alacağım. Yani şöyle ikisi. Burada açığı var zaten. Şu ikisi olmuş olacak. Yeterli olur bence. Şu da var ama bu çok ufak. Bir de şu var. Bu da gereksiz çok büyük yani. O yüzden bence şu iki boy ideal. Bunun da fiyatı yirmi dokuz lira. Sepete gidiyor. İlerliyoruz. Hmm, burada da varmış kesme tahtaları. Benim aldığım buydu. Ama şu açık rengi daha mı güzel? Bu açık rengiyle değiştireceğim ben ya. Kapalısını buldum. Aynen. Bayağı bir fark var bakın. Bu koyuyu bırakıyorum. Tabii ki gelmişken vazgeçilmezim mum sepete atıyoruz ama bunu kendim evde kullanacağım. Üçlü. Bunun da fiyatı yirmi dört doksan dokuz, bakabilirsiniz. Ikea'daki bitkiler de çok güzel oluyor bu arada. Artık alışverişimizi tamamladık. Kasaya doğru ilerliyoruz. Aa, bakın çok güzel bir kapısı var şurada. otuz lira fiyatı. Yılbaşı için düşünebilirsiniz. Çok tatlı. Hatta şöyle bir kapak fotoğrafı alalım. Yine yapay bitki alabilirsiniz. Bunun da fiyatı seksen dokuz liraymış. Ve size süsleri de göstermek istiyorum. Bayağı böyle kırk ikili setler var mesela. Bunların fiyatı yüz on dokuz liraymış. Şöyle kırmızı rengi var. Goldları var ve kırmızı gold bence çok güzel olur. Şunlar da çok güzel. Yine bunlar var. Şöyle var mesela süsler. Onun dışında da böyle gri olanlar var. Bunların da fiyatı yüz on dokuz lira. Hani bakmak isterseniz şu an bir yılbaşı süsleme arayışınız varsa bayağı Ikea'da her renk her çeşit var. Şöyle mesela mavi var. Bunları ben pek beğenmedim. Pek benim tarzım değil ama bakabilirsiniz. Ben genelde goldları ve kırmızıları beğendim. Şöyle bakın, bayağı yılbaşı modunda burası. Çok güzel ağaçlar.
Yine şöyle boy boy ağaçları göstermek istiyorum. Şu boy otuz dokuz lira. Bu boy yüz otuz dokuz lira. iki yüz altmış dokuz, üç yüz yetmiş dokuz olarak gidiyor. Şöyle biraz geri geleyim. Boyları görebilmeniz açısından. Selam arkadaşlar. Eve geldik sonunda ve klasik bir Gamze Bal rutini çay içiliyor. Tabii eve geldik, bayağı bir zaman geçti. Ikea'dan aldıklarımı gördünüz. Öyle çok ufak çaplı şeyler aldık. Tekrar göstermeyeceğim size çünkü sıkılıyorsunuz. Hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. O yüzden göstermiyorum. Sadece şey göstereyim size. Şöyle şu duvara e, o çerçeve planımızı yapacağız. O çerçevemiz şöyle, aldık onu zaten. Böyle direkt duvara yerleştirmeyi düşünüyoruz. Bakalım fotoğrafları falan çıkartacağız. Öyle Gökhan'la nişan fotoğrafları da olur. Abim, annem falan bizim fotoğraflarımız olur. Öyle e, videoyu kapatıyorum. Kırmızı Oda var bugün. Onu izleyerek kapatıyoruz. Saçlarım hoşuma gitti şu an <laughs> arkadaşlar. Doğal kendi hali aslında ya. Düzleştirici maşa falan yok ama bir sevdim, bir beğendim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz üzerimle uyumlu olan mavi kalp emojisi bırakın yoruma, ne dersiniz? Hem de ben de buraya kadar izleyenleri anlamış olurum. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.